Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü ürünümüz H P Gaming Mouse M yüz altmış. Ee, çok ucuz bir mouse aslında. Ee, fiyatı gerçekten de bayağı uygun. üç yüz T L arkadaşlar. Ben bunu üç yüz T L'ye aldım ama şu an üç yüz yetmiş T L olmuş. Her gün zam geliyor. Aldığımız ürünlere her gün zam geliyor ya. Çok saçma sapan bir durumdayız artık. Daha önce bir önceki videomda da klavye almıştım dört yüz liraya indirimdeyken ama şu an yedi yüz liraya dayanmış yani. Yani sen dört yüz liraya da kar edebiliyorsan niye yedi yüze tekrar çıkarıyorsun? dört yüz liraya satsana. Yani sen demek ki onu dört yüz liraya satarak kar ediyorsun. Yani sen niye bunu tekrardan yedi yüze sekiz yüze çıkartıyorsun kardeşim? Yani bunu millet alsın yani, anlatabiliyor muyum? Ulaşılabilir olsun. Ya ben anlamıyorum. Mesela bir yerde indirim oluyor. Ay işte gidiyorsun, atıyorum X bir markette süt alacaksın, tamam mı? otuz lira. Bunu işte yirmi liraya düşürüyorlar. Ya kardeşim, S K T'si falan benim umurumda değil. Sen bunu yirmi liraya kar ediyorsan otuz liraya tekrar niye çıkartıyorsun? yirmi lirada kalsın. Çok saçma sapan serbest, serbest piyasa var zaten bizim ülkemizde. Yani konular çok derin. Konuşursak da işin içinden çıkamayız. Herkes zaten bu piyasayı biliyor arkadaşlar. Ee, yani anlam veremiyorum. Şimdi <laughs> konumuza geri dönelim. Gerçekten de sinirliyim bu konularda. Ee, malum gündemde çok saçma sapan. Şimdi mouse'umuz üç yüz lira. üç yüz yetmiş lira olmuş. Şu an kaç para bilmiyorum. Video yüklediğimde belki dört yüz lira olacak. H P'nin gaming mouse arkadaşlar, R G B ile. Şimdi kutuya bakalım. Ee, kutuda ne diyor? Microsoft X P yedi, sekiz, on. Hepsini diyor destekliyor diyor. Ama şimdi şunda şöyle bir durum var arkadaşlar. Gaming mouse diye geçiyor ama D P I bin. bin D P I. Ee, ne kadar işinizi görür bilmiyorum ama ya şekil olsun, R G B'li bir mouse'um olsun falan diyorsanız tercih edebilirsiniz. Bütçe meselesi. E, tabii ki de iki yüz üç yüz lira daha üzerine koyup daha iyi bir şey alabilirsiniz. Şimdi kutumuzu açalım. Herhangi bir e, Türkçe bir, bir şey yazmıyor. Çince ve İngilizce yazıyor, anlamadım. E, ürünümüzü çıkardık. İçinde bir garanti belgesi var. Ve garanti belgesi <laughs> garanti belgesi full Çince ya. Japonca mı artık, Korece mi, Çince mi bilmiyorum. Ama, ama pardon, Çince demek istiyorum ya. Bu şekilde. Artık ürünlerin orijinalliğinden de şüphe ediyoruz ya. Böyle bir H P baskılı bir şeye sarmışlar. Değişik bir e, ne derler buna ya, strafor gibi bir şeye sarmışlar işte. Şimdi kablomuzu açalım. Kablomuz bir nokta üç milim. Yani bir buçuk metre diyelim biz buna. Hiçbir şekilde bez örgü değil bu arada. Ee, bildiğimiz kablo yani. Plastik.
Ee, burada da H P logomuz var. U S B'nin ucunda. Şimdi mouse'umuza geldiğimiz zaman tasarımı bana, e, Logitech'in bir mouse'u vardı ya. Bayağı bir <laughs> efsane bir mouse'tu. Onu, e, anımsattı. Boyutu, e, tasarımı falan. Şimdi şöyle bir şey. Burada bir H P bir yazımız var. Buralarda da şeyler var. Ama arkadaşlar bunda makro tuş yok. bir, iki, üç. Bir de buradaki tuş var yani. Şurada bastığınız zaman biliyorsunuz. E, D P I ayarlayamıyorsunuz. Sabit bin D P I. Yani ona göre alın. Dışı bir, e, nasıl desem moşi bir kaplama. Hoş, hissiyatı güzel. Bende SteelSeries var. Şöyle tuttuğumuz zaman benimkinden ağır ama tabii ki bu benim mouse'un markasının yanına geçemez. Ee, hemen biz bunun bir R G B'sine bakalım. Şöyle taktık arkadaşlar bilgisayarımıza. Ee, yani arkada bir video açık, oraya ben bir kapatayım. Şimdi elde duruş hissiyatı güzel. <clears throat> Ee, iyi. O kadar da çok şey beklemeyin tabii ki de. Ee, başka ne diyebiliriz? Işığını değiştiremiyorsun. Sabit ışığı. Kendi renk değiştiriyor. Renk geçişleri yapıyor tonlarda. Yakın tonlarda. İşte renk geçişlerini biliyorsunuz siz. Ee, başka ne diyebiliriz bunun hakkında? D P I olayı çok sıkıntı. Gaming mouse ama R G B olduğu için millet gaming diyor yani buna. Ee, bakalım. Yani bilgisayarda ben şu an bakıyorum. İdare edersiniz arkadaşlar. Bütçe meselesi dediğim gibi işinizi görür bu fiyata üç yüz liraya dedim ya. Yani üç yüz lira daha koyarsınız, iki yüz lira daha koyarsınız. Makro tuşlu bir mouse alabilirsiniz. Yani beş bin D P I'lı, üç bin D P I'lı ayarlanabilir falan <clears throat> alabilirsiniz. Arkasında ne yazıyor? Made in China, Name Gaming Unit falandır filandır. Arkadaşlar bu cihazı daha önce kullandıysanız aşağı yorumları, olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı, e, deneyimlerinizi yazarsanız alacak arkadaşların da kafasında soru işareti kalmaz. Çünkü ben daha bunu kullanmadım, bilmiyorum. Sadece kutusunu açtım, e, tasarımını, materyaline vesaire onları söyledim arkadaşlar. E, bu kadar. Videomuz bu şekilde olsun. Abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim. Hiçbir şekilde bir, e, cebinizden para çıkmıyor. Ücretsiz bunlar. Bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hiçbir şekilde sponsorluğum da yok. Bunların hepsini kendi cebimden alıyorum. Size uygun, ucuz ürünleri tanıtmak için. Tabii bizim de bir beklentimiz var yani. Boşuna çekmiyoruz <laughs> yani, babamızın aynı değil. Her neyse. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.